Fatih Selim. Ey geldim koydum. Bu ne? Bak, bak oyuncak.
Fatih Selim bak oyuncak getirdi Yusuf sana.
Dur.
Değişik bir oyuncak var bugün oynamanız için. Nasıl yapıldığını biliyor musun Yusuf sen bu oyuncağı?
Bak böyle yapıyorsun.
Evet, öyle yapıyorsun. Sonra?
Bak. Sonra da şuna basacağım.
Heh.
Sonra da böyle. Ya.
Dur sen bir dakika dur, abi yapsın anneciğim. Bir dakika bekle.
Böyle. Biliyorum.
<laughs> Evet biliyor Yusuf, sen neden hemen acele ediyorsun? Ah!
Ben
Wow, bastı. Şimdi Fatih Selim hadi diğer arabayı atın bakalım, bir de sarına kadar uçacak. Aç bakalım.
Ay sen ne kadar uçacak?
Onu görmek için. Neden sarıyı istemiyorsun sen? Mavi değil ki o araba. O beyaz araba zaten Yusuf'taki de. Mavi araba olsaydı anlardım tabii ki paylaşmamanızı ama.
Bak, bak şuraları mavi olur.
Ha, o yüzden mi? Tamam ama ben sarıyı çok merak ediyorum ne kadar uçtuğunu.
Ben bizon.
Bir de ben deneyebilir miyim?
Ben bizon.
Beyaz, tamam.
Ben bizon.
Şunu, aa, ters mi koydum yoksa? Şunu şuraya bir yerleştirelim.
Ben bizon. Ya.
Sırayla atacağız.
Ben beyaz istiyorum.
Bak bir kere Fatih Selim atsın, bir kere de Yusuf atsın.
Bak. Hayır.
Birlikte kavga etmeden oynayacaksınız.
Ben bizon.
Sen beyazı seviyorsun. Yusuf da beyazı seviyor. Sırayla oynayacaksınız o yüzden.
Bu mavi.
Tamam. Ve birlikte oynayacaksınız. Yusuf'cum karar... Bak şimdi sıra Fatih Selim'de.
Hadi Fatih Selim.
Hadi at bakalım Fatih Selim.
Ben atıyorum Fatih Selim'e.
Fatih Selim bunu istiyor.
Tamam, onun atsın. Bir kere de o atacak. Evet. Şimdi Fatih Selim'de. Oo Yusuf, gördün mü? Fatih Selim başardı.
Aslında sarı da çok güzel.
Bakalım. Bakalım Yusuf atabilecek mi şimdi? Sıra Fatih Selim'den sonra Yusuf'a geldi.
Benimki nereye fırladı öyle?
Sonra araba da uçtu uçtu ta nerelere kadar uçtu ya, inanamıyorum.
Bak bak annesi.
Bakayım. Ah, hadi Yusuf, hadi Yusuf. Wow, Yusuf da başardı. Oley. Şimdi sırada Fatih Selim var. Bakalım. Ah, başardın ama
Ben de başardım ama.
Ama basmadı.
köpek balığı. Aa, bak sana Fatih Selim.
Bir daha dene.
Yusuf'ta şimdi sıra. Hadi Yusuf'cum. Bakalım Yusuf nasıl atabilecek mi? Ah, olmadı.
Şimdi sıra bende. Olmaz. Sıra bende.
<laughs> Ya bir dur, Fatih Selim'de sıra.
Bende sıra.
Ay gene olmadı. Şimdi Yusuf'ta sıra.
Benimki nereye bindi bakar mısınız?
Bak. <laughs> Ay.
Ama ama tamamen basmadı. Çünkü bu yumuşak.
Basmadığı için geçersiz oldu, evet. Hadi şimdi sırada tekrar Yusuf var.
Ama benimki hiç hissettirmeden yakalanıyor.
<laughs> Çok yumuşak bir araba. Ah, olmadı.
Oo.
Ha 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 ha, seni ceza sahasının dışına ittim.
<laughs> Hadi dene bakalım anneciğim.
Beş silah.
Şimdi bir tane Yusuf, bir tane Fatih Selim.
Aslında ne kadar güzel. Benim arabam sarı olduğu için kimse karışmıyor. Ben tek başıma oynuyorum.
<laughs> Aa, yaşasın.
Oley.
Başardın. Ama olmadı. Çevirin. Şeyi çevirmediniz. Çevirin bakalım.
Beş silah.
Tamam. Hadi.
Alayım Yusuf'cum.
<laughs>
O benim arabam.
Oo, Fatih Selim'in arabası asılı kaldı. <laughs> Fatih Selim ne yaptın sen ya?
Beş silah.
Al bakalım. Şimdi nasıl atıyormuş bir bakalım Fatih Selim nasıl atacak hadi. O, ah, ama köpek balığı hiç hareket etmedi. Niye gitmedi?
Hissettirmeden geldi.
Hissetmedi değil mi? Ağırlığını almadı. Hadi. Oy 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 olmadı. Olmadı.
Ha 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 ha, ben yine oturdum.
<laughs> Köpek balığını çevirin. Çevirin çevirin çevirin.
En baş köşeye ben bindim.
Tamam oldu galiba. Hadi bakalım bir daha. Tekrar. Uuu, at fırlat anneciğim. Fırlat hadi.
Ve iki.
İstemiyor musun?
Ben çok güzel oynuyorum ya.
Oyun bitti mi? Peki. O zaman bay bay yapıyor muyuz?
Ama ben iki kere denedim.
Tamam, devamında sen oynayabilirsin.
Sana sarı arabamı verebilirim. Çok güzel.
Hayır.
İstemiyor musun?
Bak bunu basket atabiliyorsun. At bakalım bir dene.
At bakayım bir kere.
Bir dene bakalım yapabilecek misin?
Tamam, beyazla da atacaksın. Ver beyazı bir kere ver ona.
Fatih Selim sen at bakayım. Sarı, sarı bir sen at bakayım.
Ama şimdi o da küstü.
Hayır.
Tamam Yusuf son kez at, sonra Fatih Selim'e ver, tamam mı? Heh, al anneciğim, sıra sende şimdi.
Gel al arabanı. Al.
Al anneciğim.
Hayır.
Oğlum benim niye kızdı? Ah benim küçük oğlum. Aldı bak aldı.
Ama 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 ben üç kere bastım.
Şimdi de o kızdı.
O beş kere bastı.
Sen de bastın ama ben gördüm. Hiç haksızlık olmadı.
En çok oynayan benim burada aslında.
Hiç haksızlık olduğunu düşünmüyorum ben. Bak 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 bak.
Aa, bu arabamız açık kalmış.
<laughs> Ah ah Fatih Selim arabaya bindi.
Yakala arabayla çabuk.
Yusuf yine küstü. Ay, aa, Yusuf hep küsüyor.
Hadi mavi arabayla yakala babacığım abini.
Ne yapacağız biz böyle ya? Ama olmaz anneciğim böyle ya. Niye bu kadar ağlıyorsunuz?
Oğlum gel.
Kavga ettiğiniz için bu oyuncağı da kaldırıyoruz. Kavga etmeseydiniz oyuna devam edebilirdik. Ama maalesef oyunumuz bitti çocuklar. Anlaşamadılar. Şu mavi araba için kavga ettiler. O yüzden oyunu bitirmek zorundayız. Aa, Yusuf'u Yusuf'a Fatih Selim arabasını verecekmiş ağlamasın diye. Bak verdi, gördün mü? Tamam.
Ben mavi düdük vereyim.
Sen mavi düdütü ona mı verdin?
Asıl benim de var.
Tamam. Senin de mi var?
Orada.
Aynısından var değil mi sende de? Tamam, o zaman bu sefer anlaşma sağlandı mı? Evet, sağlandı sanırım. Yusuf mutlu, Fatih Selim de mutlu değil mi?
İlk mavi arabasını aldı Fatih Selim.
Evet. Çok güzel. Herkese iyi akşamlar diyoruz o zaman. Fatih Selim'le Yusuf barıştılar çocuklar. Hı, söyle.
Bak. Birlik bu oynar tamam.
Ah, ne dedi? Kabul ettin mi Yusuf? Kabul ettin mi? Tamam, kabul etmiş Fatih Selim. Birlikte oynamayı kabul etmiş.
E kuku. Bak.
Hı, söyle.
Bak kuku.